8. dersimiz Cloud, balon içine alma. Tıklayalım. Altta birçok birçok menü var command'da. Bu sizi yanıltmasın. Sırasıyla yapalım. Öncelikle bağımsız bir şekilde yapalım. İlk tıkladıktan sonra bize şu şekilde, yani istediğimiz yere sürükleyerek balon içine alabileceğimiz bir alan seçmemizi sağlar. Gördüğünüz gibi bağımsız bir şekilde sürükledim ve hepsi birbirini devam eden bir buluta benzeyen şekil oluştu. Sildikten sonra tekrar tıklayalım. Arc Enter dediğimizde bu balonun ya da bulutun dışındaki arkların boyutunu belirlememizi sağlıyor. Ben 50 olarak bırakmışım. 50 olarak kalsın ya da 75 olarak tecrübe edelim. Görmüş olalım. Gördüğünüz gibi daha büyük oluştu. Bu kalsın. Üzerine devam edelim. Object ile devam edelim. Objeyi seçerek biraz daha dışa atmasını sağlıyor. Yes dediğimde tam tersine çeviriyor. Devam edelim Rectangle ile. Rectangle'da diğer menüden göreceğiniz gibi dikdörtgen oluşturmamızı sağlıyor. R Enter dediğim zaman artık ben bunu bu eksende yaptığım zaman gördüğünüz gibi dikdörtgenden farklı bir şekil almıyor. Ne kadar büyütürsem büyüteyim dikdörtgen olarak kalıyor. Poligonal kısmına gelelim. Bunda tıkladığım zaman mesela burayı tıkladım. Devam ediyorum, burayı tıkladım. Ben ne kadar köşe tıklarsam, poligon tıklarsam bağımsız olduğunda ben sürükledikçe yapıyordum. Ama bu sefer benim tıklamalarımla kendine bir şekil oluşturuyor. Enter diyerek bu şekilde kapatabiliriz. Freehand'e gelelim. Bu işte ilk oluşturduğumuz komut. Ben hiçbir yere tıklamıyorum. İlk komuttan sonra gezdiğim sürece o bunu devam ettiriyor ve başlangıç noktasına geldiğim zaman bitiriyor. Stil olarak da stile geldiğimizde iki tane stil var. Şu an benim bilgisayarımda mevcut yüklü olan. Bir normal gördüğünüz, bir de şu şekilde oluşan var. Cloud için söyleyebileceklerim bu kadar.